Hiç önemli değil bence.
Şimdi bunca bu gündemi konuşunca sizin aday adaylık sürecinizi de konuşalım.
Evet.
Hem nasıl karar verdiğinizi konuşalım.
Evet.
Bazen krizli dönemlerde bir görevde olmak çok meşakkatli ve tercihi zor olabilir.
Evet.
Ama çok büyük artılar da getiriyor olabilir. Tercih edilir mi, edilmez mi bilmem. Mesela ben pandemide çokça sorardım belediye başkanlarına. Hani böyle bir dönemde belediye başkanı olmaktan mutlu musunuz, mutsuz musunuz? Keşke olmasaydı der misiniz diye.
Evet.
Nasıl karar verdiniz aday adaylığı sürecine?
Şimdi sizin de biliyorsunuz benim ilçe başkanlığı sürecimden itibaren hep yol arkadaşlığı ettik. Ben de hem pandemiyi gördüm, hem deprem gördüm, hem diğer sosyal afetlerin hepsini ne yazık ki yaşadım. İyi günde herkes birbirinin yanında Ayşegül Hanım. Önemli olan zor günde zoru başarabiliyorsak, vatandaşımızın yanında olabiliyorsak, makbul olan bence bu.
Hı hı.
Çünkü her şey güllük gülistanlıkken, sistem çark dönerken bir koltukta oturmak kolay. Zaten yürüyor sistem. Ama katkıda bulunurken gerçekten zor anınızda vatandaşın yanında oluyorsanız o zaman işte bence çok daha değerli ve kıymetli.
Hı hı.
Ben her süreci görevim boyunca yaşamış birisi olarak bu durumdan bana sorsanız hiç pişman değilim. Yani hiç pişman değilim. İyi ki en zor anlarda ben de pandemi sürecinde biliyorsunuz özel izinler alarak hep dışarıdaydım.
Evet.
Ve çok sağlıklı olmamasına rağmen çok dokunmatik bir kadınımdır ben. Dokundum. Tek tek vatandaşlarımın kapısına gittim elimden geldiği kadarıyla. Çünkü ben vatan sevdasıyla hizmet ediyorum. Kişisel hiçbir menfaatim, beklentim yok.
Hı hı.
Gerçekten bu işten keyif alıyorum, mutluluk duyuyorum. İnsanlara yardım etmekten, insanlara hizmet etmekten keyif alıyorum. Yine olsa yine aynı görevleri aynı dönemde kabul ederdim.
Şimdi son zamanlarda özellikle kadına şiddetle ilgili yasalarla ilgili tartışmaları çokça duyduk. En sonda AK Parti'den Özlem Hanım'dan bazı açıklamalar gelmişti. Hatta Akşener grup toplantısında sanırım konuşan kadını sevmiyorlar dedi.
Evet.
Konuşan kadının işi siyasette de zor herhalde. İş hayatında zor, hayatta zor.
Vallahi şimdi, vallahi şöyle, vallahi alışacaklar.
Biraz mücadele istiyor konuşan kadın olmak.
Konuşan kadınlara, güçlü kadınlara alışacaklar. Seve seve alışacaklar. Ben alışacaklarına eminim çünkü dünya artık kadın yöneticilere alıştı. Biz alışmazsak bize ayıp.
Evet.
Alışacaklar. Alışmak zorundalar.
Peki.
Biz çünkü konuşacağız. Daha çok konuşacağız, daha çok anlatacağız. Kendimizden sonra gelen nesillere öğreteceğiz, anlatacağız. Ve bizden sonraki kadınlar da konuşacak.
Evet. Kadınların Tercihleri nasıl aday adaylığı konusunda İYİ Parti'de genel anlamıyla?
Vallahi bir kere zaten tabii şimdi hem yoğun hem bir de bizim genel başkanımız kadın.
Yoğun mu?
Yani kadın genel başkanın olan bir evet partide mümkün mü?
Yoğun olmaması mümkün mü diyorsunuz?
Değil tabii ki.
Evet. İzmir çalışmaları nasıl gidiyor bu arada? Hem konuştuğumuz bu adaylık krizinin bir kriz olarak yansıyıp yansımadığını aslında siz nasıl görüyorsunuz ve neler konuşuyorsunuz? Belki onu biraz değerlendirebiliriz. Hem de o sahadaki çalışmalar nasıl gidiyor?
Ben bir kriz olarak görmüyorum. Ben aksine genel başkanımızın gerçekten kendisi için hiçbir şey istemediğini, salt vatan, millet için mücadele ettiğini, evet ilk o andaki şokla fark edemedi vatandaşımız ama şu anda fark ediyor. Bana öyle Ayşegül Hanım değişik sözler geldi ki, dediler ki mesela CHP'li bir arkadaşımız, müvekkilim benim, Müjde Hanım dedi, genel başkanınızın o günkü konuşması kendimizi güvende hissettirdi bize dedi. Bu çok önemliydi. Bir tanesi dedi ki, müvekkillerimden bir tanesi, Genel Başkan masadan kalktığını zannettiği süreç için söylüyorum. Annemin evi terk ettiği gibi hissettim kendim dedi. Demek ki vatandaş gerçekten bizim genel başkanımıza çok güveniyor. Ve alışkın olduğu bütün duyguları, hisleri Sayın Genel Başkanımıza buluyor. Bir anne şefkati bulabiliyor, güven telkin edebilmiş, güvenli bir liman kabul ediyor. Ben asla kriz olarak düşünmüyorum. Toplumsal olayların bir günde iki günde hemen harekete geçemeyeceğini düşünüyorum. Böyledir. Toplumsal olaylar böyledir. Yani bir hareketi yaparsınız, yani onun etkisi çok normal. Yani kitleleri hareket ettiriyorsunuz. Belirli bir zamana yayılır. Ben kriz değil, aslında avantaj olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Bir de bir ön seçim süreci mi olacak İYİ Parti'de?
Var. Evet, evet.
Onu da konuşalım.
Evet, çok demokratik bence. Ben yani hani
Tabii zordur ön seçimler.
evet, evet geliyor.
Sonuçta tabandan destek görecek misiniz, görmeyecek misiniz? Önemli olan bu.
Vallahi ben teşkilatıma güveniyorum. Çünkü hepsiyle bir aile ilişkisi geliştirdim ben. Bütün, yani ben yerel bazlı bir siyaset yapıyor olmama rağmen daha önceki görevimde hepsiyle çok böyle sıcacık ilişkiler kurdum yani.
Foça ilçeyle de çok iyi ilişkiler kurdum. Çiğli ile kurdum, Bornova ile kurdum, Kemalpaşa ile kurdum. Hem başkanlarımız benim abilerim, ablalarım, mevkidaşlarım. Onların arasından geliyorum. Benim bir avantajım olduğunu düşünüyorum. Hem de oradaki teşkilatın içindeki insanlarla çok iyi diyaloglar kurdum. Çünkü insan ilişkilerime çok güveniyorum. Çünkü insanları çok seviyorum. Yani o yansıyor, ister istemeden yansıyor. Ben kendimi,
O zaman siz memnunsunuz ön seçim olmasından.
benim için çok daha iyi biliyor musunuz? Teşkilata emek vermiş, çalışmış insanların bir yerlere gelmesi çok kıymetli. Bu teşkilata bağlılığı da sağlar. Gerçekten çalışan insanların bir yerlere gelebildiği, emeğinin karşılığını alabildiğine de inanır insan.
Liyakatli olur tabii ki.
Daha çok çalışır, liyakatli olur, daha çok çalışır. Ben bu durumdan son derece memnunum.
Bir de tabandan destek almış kişiyi kolay kolay zannediyorum ki eleştirilerle yıkmak ve önünü kapatmak kolay olmayacaktır.
Tabii, mümkün değil. Yani böylelikle şeyi de kesmiş oldular insanlar. Genel Başkanımız grup toplantısında ya da başka yerlerde de söylüyor. İşte falanca yerden falanca torpili var. Hayır kardeşim, çalışan insan, emek veren insan bizim partimizde mutlaka ve mutlaka hak ettiği, layık olduğu yere gelir.
Biraz süre de akıp gidiyor, sonlara doğru da geliyoruz. Biraz ekonomi.